وفتح قريب وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Gelecek kardan aydınlık, sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilkbaharında kalından çiçekler açar yanında. Gelecek kardan aydınlık, cümle şehitlerin omuzlarında.
İnşallah öyle temenni ediyoruz. Şimdi de sözü değerli hocamız Firuzan Çetin'e bırakıyorum inşallah. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Evet sevgili dostlar, tanıştığımız dostlarımız var. Bugün ilk defa tanışacaklarımız var. Minik bir tanışalım istiyorum. İsmim Firuzan Çetin, 1974 Uşak doğumluyum. İstanbul Pendik'te ikamet ediyorum. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Ayetlerin sosyolojik ve psikolojik yönünü inceleyerek ayetler ışığında yaptığımız birçok çalışma var Kur'an merkezli. Bununla beraber gençlerle, gençlerin merkezinde olduğu çalışmalarımız daha yoğunlukta. İstanbul'da ve Türkiye'nin dört bir tarafında ve çok yakın zamanda elhamdülillah her kanalda gençlerle buluşma imkanlarımız var. Ortaokul, lise ve üniversite bazında. Bugün buraya sizlerin özel davetiyle geldik. Davet eden de edilen de değerli oluyor böyle olduğu zaman ve inşallah geçireceğimiz bu yarım saatlik zaman dilimi içerisinde hayata iz bırakmak diyeceğiz. Neden? Özellikle gündeme dair de çok tevafuk ettiğini düşünüyorum. Birilerinin öldüğü dünyada yaşamak bir haktır sevgili dostlar. Bu hakkın da hakkını vermek gerekir. O yüzden yaşarken değil, öldükten sonra da yaşayanların ve yaşatanların dünyasına dahil olabilmek için hayatta olmakla yaşamak arasındaki farkı bugün bir kez daha gözden geçirdiğimiz bir gün olsun duasıyla. Sevgili dostlar, Aslında hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Hayat bir mucize. Her gün tazelenen ve yeniden ikram edilen. Hayat aynı zamanda bizim yolculuğumuzun adı. Gayesi, hedefi, amacı, çıkış noktası belirlenmiş bir yolculuk. Ve aslında hepimizin anlamlı ve amaçlı hayat yaşamak diye bir hedefimiz var. Sevgili dostlar, dün akşam da beraberdik. Nereden başlamalıyız serilerinde de bahsetme ihtiyacı var. Bunu sağlayabilmek için de insanın hayatın anlamına ve amacına vakıf olması gerekiyor. Çünkü amaç iradeyi tahrik eder ve bu iradeyi harekete geçirecek amaç. Kerim de Allah hüsrana uğrayanlardan bahsederken huvel husranül mubin ifadesinde ana sermayesini kaybedenler diye tanımlar. Hüsran kelimesinin sözlük manası.